Süre gelen deplasman anıları Bizim çocuklar gene patlatmışlar bıçakçıları Optik başkan bize yemek ısmarla sana. diye başlar Deplasman maceraları Adam başı iki emanet Koçum dikkat et 60'lık ve 90'lık dönerler Satırlar ve palalar Otobüs deplasman yollarını yarılar Yollarda anlatılan eski anılar Kavgalar ve mevzular Yolculuğun tadı tuzu olurlar Deplasmana vardık polislerce arandık 15 dakika sonra takip taraftarla karşılaştık Bizim çocuklar Otobüsten emanetleri kapar Rakip takım tarafları her zamanki gibi kaçar Biz Beşiktaş çocuğuyuz alayına giderimiz var Ne fark eder yağmur ya da kar Bizim için bu hayat hep yek gelen bir zat Beşiktaş çocuğuyuz Alayına giderimiz var Ne fark eder yağmur ya da kar Bizim için bu hayat hep tek gelen bir zan Koçum biz iki değiliz Paramız mı var diye başlar Bizim bestelerimiz bizim şeklimiz Herkese örnek olur Herkes gazetede bizim tribünü okur Çalıntıcı gitmeler onlar Kim olduklarını çok iyi bilirler Ezik güçler Yeter artık yeter kendi bestenizi yapın Eziklikten çıkıp insanlığa sapın Sözleri değiştirince yeni beste oldu sanmayın Dolma bahçeye gelin biraz bizi örnek alın Işıktaş çocuğuyuz alayına giderimiz var Ne fark eder yağmur ya da kar Bizim için bu hayat hep, hep gelen bir zar biz Beşiktaş çocuğuyuz alayına giderimiz var Ne fark eder yağmur ya da kar Bizim için bu hayat hep gelen bir zar ha. Yara verdik yara aldık ama geri vites yapmadık Bunu böyle bilin Koşun bizim hayatımız bir bilim Çarşının çocukları her şeyi çok yak görür Yurt basına inat bu takım için ölür Asıl olan hayattır hayattaysa Beşiktaş Yenilgiden sonra gözümüzden akan yaş Bizi diğerlerinden ayıran kelime aşk, aşk. aşk. Beşiktaş çocuğuyuz alayına giderimiz var Ne fark eder yağmur ya da kar Bizim için bu hayat hep hep gelen bir zar Biz Beşiktaş çocuğuyuz alayına giderimiz var Ne fark eder yağmur ya da kar Bizim için bu hayat hep hep gelen bir zar